Oyunumuz az sonra başlıyor.
Yaklaşır gibi oldun ama tam değil.
Ya ne olur bak bana bak ne olur şunu. Erkek eğri olabilir mi? Kadın eğri.
<laughs> Yazık yazık, bunların hiçbiri değil.
Yük arabası ya da fayton, kupa, çek çek, yaylı.
Aa. Hı. Ha. Üç tekerlekli olabilir mi? Hasta arabası.
Aha, hasta arabası mı dediniz?
Ha, evet.
O hiç olmaz.
Ya hasta arabası değilse kızaktır. Kızak değilse kazaktır. Kazak değilse pantolondur. Pantolon değilse gömlektir. Aa, beni çıldırttınız ya. Ah, ah, ah.
<laughs> Nafile bulamayacağız. Bulam. Ay durun durun durun.
Ne?
Ay yok gitti gitti. Ay durun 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 durun.
Ne?
Ay yok yine gitti. Dilimin ucuna geldi gitti.
Allah cezanı vermesin.
Ve sanki general adı gibi bir şeydi.
Ah, ah. Ulan at nerede, general nerede, bu ne?
Ee, biri ötekinin üzerine binmez mi efendim?
Ben şimdi senin tepene bineceğim.
Ah çocuklar çocuklar.
Ne? Ne?
Benim aklıma damızlık geldi.
Aa, ne dersin? He, olabilir mi? Ha?
Yok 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 ilgisi yok.
Olabilir diye.
Yok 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 olmaz.
Aygır, aygır.
Aygır, aygır, aygır.
Buldum.
Ne?
Ne?
Deniz aygırı.
O?
Aa, deniz aygırı. Tamam, uydu mu?
<laughs> Yok hayır uymadı.
Aa, aygır demek at demek.
Aa.
Öyleyse deniz aygırı da deniz atı olmuyor mu?
Hayır dediler ya işte, anlamıyor musun ya Allah.
Ay canım affedersin, düşündüğümüzü de mi söylemeyelim?
Aman cüsnücünü açıkla kapakla söyle, ne yaparsan yap ama ben...
Kara kaçan.
Ay.
Ne?
Kara kaçan.
Ne?
Ha, hayır değil.
Aa, Karakaçan mı? Ya Karakaçan diye insan ismi olur mu ya? Karakaçan diye bir şey değil mi? Salak.
Ağzını topla be.
Aman ister toplarım ister yayarım. Salaklığın lüzumu yok.
Terbiyesiz.
Bana bak. Olur şey değil ya. Ulan Karakaçan değil. Karakaçan, Karakaçan, Karakaçan.
Hayvan.
Ay.
Oh, oh. Anam, anam.
Ay.
Ah, ah, ah.
Ay kocacığım, kocacığım bak ben ettim sen etme.
Vurdu bana. Ah, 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 ah.
Hani çocuklarımız var. Ay.
Hı?
Bana bak.
Ha.
Git bana bir tas getir. Bir de papatya gargarası.
Ah.
Ah. Bu güzel, bu becerikli ellere sahip kadın tarafından e, apsen delindi. <laughs> Canım karım benim.
Oh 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 çok şükür. Çok şükür.
Oh, ah, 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 ah.
Çok ama ben dedim içime doğmuştu. Hiçbirimiz bulamayacağız. Madam bu ismi bulacak diyordum.
Evet buldu, buldu gerçekten.
Şu işe bakın efendim. yirmi yıldır bildiğim bir isim olsun. Dilimin ucuna gelsin yine de bulamayayım.
Canım boş ver. Ha.
Aldırma canım, lüzumu kalmadı zaten.
Ha.
Ay arabayı da boşuna koşturduk.
Ne?
Aa, öyle deme.
Ne?
Hazır araba koşulmuşken biri iniversin şehre.
Ha.
Koskoca bir alışveriş sistem var yani benim için, kocam için, ev için.
Evet, evet. Ha, ya bak dedin de aklıma geldi. Hayvanlara yem aldın mı sen bakayım? Ha? Hani arpa alınacaktı.
Aman tanrım!
Ne oldu?
Ne oluyor be?
Buldum buldum arpa arpa dediniz ya.
Ne?
Adamın adı Arpakov'tu, Arpakov.
Tüh!
Evet. Dostum, görüyorum ki seni inandıramadım. Evet, işin su götürmez tarafları var. Ama sen insanoğluna baktığın zaman onun çamurlu ayaklarını görürsün. Oysa çamura saplansa da gözleri yıldızlardadır onun. Gökyüzü, gökyüzü seni ilgilendirmez değil mi? Bir deyim vardır, bilmem hoşlanır mısın? Canlı bir köpek, ölü bir köpekten, ölü bir aslandan daha iyidir derler. Haklısın. Bütün dramımız şu küçücük iki kelimenin içinde saklı. Canlı, ölü. İnsanoğlu yaşar, düşünür, yaratır, üretir. Sonra birdenbire puf yok olur. Ama on beştir bilirmiş bütün dünyayı ateşe verecek ya da mutlu edecek kadar sevgisi bilemedin kini varmış. Bilimin kavramın en derinlerine kadar inebilmiş. Ah, kime ne? Bunların hepsi bir anda yok oluverir. Tamam, anladım, anladım. Köpek öldü diyeceksin, evet, ama hiç olmazsa öldüğünü, öleceğini düşünmüyor köpek. Bu dünyanın hakimi sayılan insanoğlu ne olur da ölmez diye erişseydi. O da oysa günün birinde bir köşede böyle büzülüp geberiyor. Köpekler gibi. Sonra ötekiler ölüsünün üstünden atlayıp gidiyor. Eee tamam be, sus artık. Ah, beri yandan birkaç kahramanın geride az çok iz bıraktığını görüyoruz. Peki, peki ben neredeyim yani? Ha? Ben tutkularıyla, sevgisiyle, insanoğlu, öfkesiyle, duygusallığıyla. Ha? O nerede? Ama tamam tamam, boşuna çekişme. Düşündüklerini illa kabul et demiyorum sana. Zaten sen bende ölümlü bir yaratığı değil, sadece işine yarayacak kemik parçalarını görüyorsun değil mi? Pekala. Ben de sana kemiklerimi hibe ediyorum. Al. Tamam be, dur. Bir dakika, acele etme. Bana bak köpek. Sihirli bir bahçe vardır, bilir misin? Hani öyle bir bahçe ki orada ölüme meydan okunur. Mevsimler durur. Her yanda ebedi bir bahar çiçeklenir. He, bah bahar da sana bir şey ifade etmiyor değil mi? Peki, peki ya aşk?
Karadeniz'in kuzey kıyılarında bir yazlık yerinde deniz boyunca uzanan rıhtım üstündeki kahvelerden biri. İki adam masada oturmaktadır.
Dostum, genç dostum. Ben belirli bir çevrenin, belirli bir toplum sınıfının, belirli bir yaşa gelmiş örneklerinden biriyim. Daha kestirme bir deyimle kocaman, kocamış bir yaman, yaban domuzuyum. Hmm. Bak dikkat et. Domuz demiyorum. Sadece her rastladığı güzel kadında gözü kalan arsız bir yaban domuzu. Evet, çevresinde saygı gören, evli barklı, çoluklu çocuklu bir adamım. Herkese parmak ısırtan bir sosyal durumum var. Ama yine de bir türlü şu kadın avcılığından vazgeçemiyorum.
Yani değişik bir kadına rastladım mı? Hemen huylanıyorum. Böyle kulaklarım dikiliyor, vücudum ürperiyor. Ferma veren av köpeğine dönüyorum. <laughs> Onun için baktım olmayacak, karar verdim. Yaz tatillerimi hep evden uzakta geçiriyorum. Karşıma uygun bir şey çıkarsa rahatça takılabileyim diye. Aa, bak şunu da söyleyeyim. Sadece yaz aylarına mahsus değil bu avcılık işi. İşin aslına bakarsan yaz avcılığıyla kış avcılığının metotları tamamen birbirinden farklı.
Ya demek kışın başka türlü avlanılır, yazın başka türlü ha?
Ha, bakıyorum ilgilenmeye başladın. İster misin fazilet denen şey sadece toyluk, acemilik olsun?
Ee, belki de.
Yaz avıyla kış, kış avını ayırırken havanın sıcak ya da soğuk olmasından bahsetmiyorum tabii. Daha çok avın o mevsimlerdeki özelliklerinden söz ediyorum. Kışın şehirlerde daha dar ve tanıdık bir çevrede dolandığımız için av hayvanı listemiz tabii biraz sınırlı.
Ah, yani ne yaparsanız yapın, dilim bu av hayvanları listesi gibi biçimsiz laflara alışamayacak bir türlü.
Bence sen kadınları sevmiyorsun.
Ah, kim demiş? Tersine kadınları sevdiğim, saydığım için ben bunları söylüyorum ya size.
Tutmadı.
Aa.
Sevgiyle saygı bir arada gitmez dostum.
E canım, vurduğu tavşanı torbasına tıkan avcı tavşanı ne kadar hor görüyorsa siz de avladığınız kadınları o kadar hor görüyorsunuz.
Ya nedir senin bu halin böyle? Hı? Hayvanları sevmezsin, avlanmayı sevmezsin. Neyi seversin sen? Hiçbir şey değil mi? Bana bak. Sana boğa yılanının kullandığı taktiği anlatmış mıydım? Anlar mısın bu işlerden?
Boğa yılanı mı?
Bak, kış avcılığı her şeyden önce bir sabır işidir. Niye dersen kışın kadın alıştığı, güvendiği bir alandadır. Yani ayakları toprağa sağlam basar sanki. Kadın dedinse evli kadından bahsediyorum. Kullanılacak taktik onu güvendiği alandan uzaklaştırıp çürük tahtaya bastırmaktan, ihtiyatsızlığa sürüklemekten ibaret. Yani erkek gençse, yakışıklıysa, alımlıysa falan, işte bir vals, bir şampanya kadının ayağını kaydırmaya yeter de artar ama yani işte erkek benim gibiyse tabii iş biraz güçleşiyor o zaman. O zaman boğa yılanının büyüleme tekniğine başvurmaktan başka çare kalmıyor. Şimdi hayal et. Diyelim ki Sbaritov adında bir adamın karısına göz koydum. Kadın ben bu dünyada var mıyım yok muyum farkında bile değil. Bir kere bile bakmamış suratıma. Ama bir akşam kulüpte Sbaritov'a laf arasında sayın eşinize saygılarımı sunarım. Bence dünyanın en zarif, en kibar kadınlarından biri. Kendisiyle ne kadar övünseniz azdır diyorum. Adam yok canım diyor, iltifat ediyorsunuz. Ama o akşam eve döndüğünde gazetesine dört elle sarılmadan önce karısının kolayca gönlünü alabildiği için memnun
Ya, dostumuz filanca sana saygılarını sunuyor. Pek beğenirmiş seni. Hiç bilmiyordum. Bir övdü, bir övdü ki sorma, göklere çıkardı.
der. Artık dostumuz rahatça okuyabilir gazetesini ama karısını bir düşüncedir alır.
Ay, bu adam nasıl bir adamdı acaba? Ay, kimdi ki?
Suratımı gözünün önüne getirmeye, konuştuklarımızı hatırlamaya çalışır.
Nerede tanışmış olabiliriz?
Der ama yine de çıkaramaz. Aradan bir süre geçer derken tanıdıkların evinde karşılaşırız. Tabii ben saygılı, çekingen falan. Arada sırada bakışlar karşılaşıyor. Bir kere, iki kere. Bir gün kulüpte sayılı ressamlardan birinin Rus güzelliğini canlandırmak için kontes falan filancayı kendine model seçmesine içerliyorum. Bayan Sibaritov varken o da seçilir mi kardeşim diye kıyamet kopartıyorum. Herkes daha da ne? Olga mı diyor? Ben tabii diyorum. Olga'nın menekşe gözlerindeki Slav dünyasının bütün şiirini görmemek için insanın bir badanacı ustası kadar sersem olması gerekir diyorum. Aklınızda bulunsun. Ya şişirme laflardan hiç korkmayın. Niye? Ne kadar yüksekten atarsanız o kadar iyi. Ertesi gün bizim Sbaritovlar sofrada konuşmaya başlar.
Ne bakıyorsun öyle?
Gözünün rengini çıkarmaya çalışıyorum.
Sekiz yıllık evlilikten sonra mı?
E, dostumuz filanca senin için menekşe gözü diyor da.